Ankara'da düzenlenen Muallimler Kongresi, tam adı Muallimler Kongresi ama muallimelerin de katılmasını istiyor kongreye. Kongrenin adı Muallimler Kongresi ama kongreye muallime hanımlar da katılacak diyor Mustafa Kemal Paşa. Yani Atatürk'ün ne yapmaya çalıştığını görmek açısından iyi bir örnektir bu. Yani kadın öğretmenler de katılsın kongreye. Zaten çok fazla sayıda kadın öğretmen yoktur ama var olanların da Ankara'daki bu kongreye katılmalarını istiyor. Ve çok az sayıda kadın o kongreye katılıyor. Kadın erkek aynı salondadır ama erkekler bir tarafa oturmuşlar, kadınlar ön sıraya oturmuşlar, erkekler arkadalar. Yani bir ayrım olmuş ama sonuç itibariyle aynı salondadır. Kıyamet kopuyor. Nasıl olur da kadınlarla erkekler aynı salonda, aynı kongrede bir araya gelirler diye. Ve bu işi yapan dönemin Milli Eğitim Bakanı, o yaptı zannediliyor. Hamdullah Suphi Bey, onu hatta Mustafa Kemal'e şikayet etmeye gidiyorlar. Yani bu Muhalif Kongresi'nde kadınlarla erkeklerin aynı salona toplanması işinin Mustafa Kemal'in fikri olduğunu bilmeyen bazı muhafazakar milletvekilleri bu işi organize eden bakanı şikayet etmek için Mustafa Kemal Paşa'nın odasına gidiyorlar. Mustafa Kemal Paşa, şikayetçiler ve bakan da orada, diyor ki bakana, siz diyor ne yaptınız diyor. Bakan diyor ki ne yaptık paşam? Kadınlarla erkekleri diyor ayrı ayrı oturtmuşsunuz diyor. Yani kadınlar önde, erkekler arkada. Bundan sonra böyle bir uygulama görmeyeyim diyor. Kadınlarla erkekler karışık oturacaklardır diyor. Yıl 1921. Mustafa Kemal'e şikayetçileri düşünsenize yüz ifadelerini. Yani onların derdi başka bir şeydi. Kadınlarla erkeklerin aynı salonda olması dinimize uygun değildir demeye getirmişlerdi. Mustafa Kemal ise dedi ki ayrı oturtmuşsunuz dedi. Bundan sonra böyle bir şey yapmayın dedi. Karışık otursunlar. Kadın erkek bir arada olsun. Yine bakın 1923 21 yılında meclisin kadınlara yaklaşımını görmek bakımından bir örnek daha verelim. Bakın 12 yaşında Nezahat diye bir kızımız var. Bir kahraman. Kurtuluş Savaşı'na katılıyor ve erkekler gibi mücadele ediyor, savaşıyor. Gazi oluyor Kurtuluş Savaşı'nda. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tartışma var. Şimdi bu gazi olan kız çocuğu, erkek değil. Dolayısıyla şunu iddia ediyor milletvekilleri, diyorlar ki madalya veremeyiz. Yani bir kız çocuğuna madalya veremeyiz. Büyüdüğü zaman çeyizini sağlayacak bir hediye verelim diyorlar. Şimdi tabii bu da tartışmaları alevlendiriyor. Yani erkek olsa madalyayla onurlandırılacak, kız olduğu için efendim ona çeyiz için hediye verelim tartışması gündeme geliyor. Şimdi çok sayıda örnek var. Mesela 1923'te nüfus sayımında kadınların da sayılması teklif ediliyor. Yıl 1923 bakın. Nüfus sayımında kadınları da sayalım teklifi mecliste büyük tartışmalara yol açmıştır. Ve bunun doğru olmayacağı, dinimize uygun olmayacağı iddia edilmiştir.
Ve bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in neyi başardığını görmek açısından bu örnekler çok önemlidir. 24 Anayasası hazırlanırken Mustafa Kemal Paşa kadınlara da siyasal haklar vermek istiyor. 1924 Anayasası'nda. Çünkü Cumhuriyet 1923'te ilan edildiğinde kadınların henüz siyasal hakları yoktur. Yani 10 milyonluk Türkiye'nin 7 milyonu kadındır. Ama o kadınların hiçbir hakkı yok ve mecliste temsil edilemiyorlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz. Ama kadınların yarıdan fazlasının siyasal hakları yok. Egemenliğine sahip değil bu kadınlar. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa bundan büyük rahatsızlık duyuyor. Ve Cumhuriyet'in gerçek anlamda cumhuriyet olabilmesi için toplumun tamamının siyasal haklara sahip olması gerekir düşüncesiyle 1924 Anayasası'na kadınlara siyasal hakları koymayı istiyor 24 Anayasası'nda. Ve Anayasa Komisyonu'na bu konuda bir şey veriyor, yetki veriyor. Yani anayasaya mutlaka kadın haklarını da koyalım, kadınların siyasal haklarını koyalım, seçme seçilme hakkı koyalım anayasaya, 24 Anayasası'na. 21 Anayasası'nda böyle bir şey yok çünkü. 1876 Anayasası'nda da yok. Ama 24 Anayasası'na bunu koymak istiyor. Ve şöyle bir formülle bunu yapalım diyor. Yani milletvekilleri çünkü açıkça kadına siyasal haklar veriyoruz dersek bunu kabul etmezler. Onun için bir de formül geliştiriyor. 50 bin kişi, her 50 bin kişi, o 18 yaşı, her 18 yaşını dolduran kişi, affedersiniz, her 18 yaşını dolduran kişi milletvekili seçimlerine girebilir. Yani seçme hakkını kullanabilir diyor, affedersiniz. 18 yaşını dolduran Türkler seçme hakkını kullanabilir ve 30 yaşını dolduran Türk vatandaşları da seçilme hakkına sahiptir. İfadeye dikkat edin. Türk vatandaşı diyor. Eskiden nasıldı? Osmanlı İmparatorluğu'nda 1876 Anayasası'nda şöyleydi. 50 bin Türk'ün, 50 bin erkek Türk. Her 50 bin erkek Türk diyor bir mebus seçer. Her 50 bin erkek Türk. Kadını birey olarak görmüyor anayasa. Ve 24'te bunu değiştirmeye çalışıyor Atatürk. Yani her Türk ifadesini kullanıyor. Kadın erkek ayrımı yapmadan. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konu gündeme geliyor. Bakın onunla ilgili bir görsel de var, onu paylaşayım sizlerle. Meclis tutanağını getirdim. Evet, şurada. Meclis önce kabul ediyor. Yani seçim kanunu görüşülürken önce 10-11. Maddeler kabul ediliyor. Sonra bir milletvekili ayağa kalkıyor. Diyor ki biz burada ne yaptık diyor. Kadınlara da siyasal haklar verdik. Her Türk dedik diyor. Bu kadınları da kapsar. Bu arada kanun tasarısını hazırlayan milletvekili diyor ki biz zaten bunu bilerek yapmıştık diyor. Büyük bir tartışma başlıyor mecliste ve kabul edilen kanun yeniden oylanıyor maalesef. Ve bu sefer reddediliyor. Nasıl reddedildiğini de oradan okuyabilirsiniz bakın. Kanun tekrar meclis gündemine geldi ve kadın erkek her Türk seçilmek, intihap edilmek hakkına haizdir.
Bu teklifi reyi halinize vaz ediyorum diyor. İkinci oylama bu. Kabul edenler lütfen el kaldırsın. Aksini reye vaz ediyorum. Kabul etmeyenler lütfen el kaldırsın. Kabul olunmamıştır. İkinci oylamada kabul edilmiyor. Bakın kadın ve erkek her tür milletvekili seçilme hakkına sahiptir ifadesi kabul edilmemiş. Kütahya Milletvekili Recep Bey kadına hak vermediniz bari alkışlamayın diye tepki gösteriyor. Bir de alkışlamışlar kendilerini. Yani kadınlara siyasal hakları reddediyorlar, bir de alkışlayınca Recep Bey de diyor ki ya bari alkışlamayın, utanılacak bir şey yaptınız diyor. Meclis tutanağı bu, orijinal meclis tutanağı. Günümüz Türkçesine çevrilmiş hali. Ve 11. maddenin son fırkasına müntehap ve müntehipler erkektir. Bakın Türkiye nereden nereye geldi? Yani seçilenler ve seçenler erkektir ifadesi ekleniyor özellikle. Bakın Atatürk'e rağmen o erkek egemen meclis kadına siyasal haklar vermiyor 1924'te. Liberal arkadaşlarım bunlarla yüzleşmesi lazım. Burada bakın Mustafa Kemal Paşa'nın tavrına da dikkat edin. 1924'te denedi bunu, başaramadı. Olmadı, meclis kabul etmedi. Diktatör dedikleri Mustafa Kemal 10 yıl bekledi kadına bu hakkı verebilmek için. Kadın meclis milletvekili seçme seçilme hakkına ne zaman sahip oldu? 1934'te. 1934'ün 5 Aralık'ında sahip olabildi. Yani tam 10 yıl sonra. Peki 10 yıl boyunca ne yaptı? Bir gerçekçi olan Atatürk 10 yıl boyunca meclisi hazırladı. O erkek meclisi hazırladı. 10 yıl boyunca neye hazırladı? Kadının da birey olduğunu anlasınlar. Kadınla erkeğin eşit olduğunu farkına varsınlar. Bunun için mücadele etti tam 10 yıl boyunca. Toplumu hazırladı. Yurt gezilerine çıktı. Manevi kızı Afet İnan'a görevler verdi. Kadın hakları ile ilgili kitaplar yaz, söyleşiler yap, halkı hazırla, kadınları hazırla diye. Nezihe Muhittin Hanım'la görüştü. Türk Kadınlar Birliği Başkanı. Bu mücadelede kadınların da öne çıkmasının ve o mücadeleyi yürütmelerinin önemine işaret etti. 1929 yılında Medeni Bilgiler kitabını yazdı. Bakın onu da göstereyim sizlere. 1929 yılında yazdığı Medeni Bilgiler kitabı 1930 yılında ders kitabı olarak okullarda okutuldu. Medeni Bilgiler kitabında Atatürk'ümüz bakın neler yazdı. Yıl 1929. Liselerde okutulan ders kitabında yazdıklarını uzun uzun okumayacağım ama çıkardığım özeti sizlerle paylaşayım kendi kitabımdan. Diyor ki, kadının siyasi yetersizliğine mantıklı bir sebep yoktur. 1929'da yazıyor bu kitabı bakın. Liselerde okutuluyor Medeni Bilgiler kitabı.
Erkeklere ilk öğüdü, ilk eğitimi veren ve onun üzerinde ilk analık güç ve etkisini kuran kadındır. Kadının genel ve siyasi görevleri yerine getirmeye yeteneği olmadığını ispata imkan yoktur. Tekrar ediyorum. Kadının genel ve siyasi görevleri yerine getirmeye yeteneği olmadığını ispat etmeye imkan yoktur. Bugün çeşitli ülkelerde çok sayıda kadın milletvekili vardır. Bakan vardır. Elçi olmak hakkına sahip bulunan kadınlar vardır. Kadınlar ancak siyasi eğitime sahip oldukları zaman gerçekten özgür olduklarını hissedebilirler. Kadın seçmek ve seçilmek hakkını elde etmelidir. Çünkü demokrasinin mantığı bunu gerektirir. Faşizm çağı başlamak üzere dünyada. 1930 yılına girerken ne deniyor bakın, çok önemli ifadeler. Deniyor ki kadın seçmek ve seçilmek hakkını elde etmelidir. Çünkü demokrasinin mantığı bunu gerektirir. Aklı başında her birey kişiliğini koruma ve sürdürebilmek için bir siyasi iktidarla donanmış olmalıdır. Kadın insandır ve aklı başındadır. Bilmeyiz bakın bunları. Atatürk'ün ifadeleridir Medeni Bilgiler kitabında, çocuklara liselerde okutulan ders kitabı. Kadın insandır ve aklı başındadır. Onun için diyor medeni haklarına sahip olan kadının siyasi haklarına da sahip olması gerekir. Yine aklı başında, millet bireyleri birbirine danışmalıdırlar. Kadın milletin üyelerinden biridir. Cumhuriyetimizin siyasi rejimi eşitlik ilkesine dayanır. Seçim sandığı önünde oy vermekte okuyup yazması olmayan ile bir devlet adamı eşittir. Kadın niçin bu eşitlik dışında tutulsun diye soruyor yıl 1929. Kadında adalet duygusu vardır. Kadın tutumludur. Barışseverdir. Milli emek ve gayretle kadının payını değersiz görmek hakkı kimseye verilmemiştir. Tekrar ifade edeyim. Kadında adalet duygusu vardır. Kadın tutumludur, barışseverdir. Milli emek ve gayrette kadının payını değersiz görülmek hakkı kimseye verilmemiştir diyor. Ve kadınlara da seçme seçilme hakkı vermek gerektiğini, çünkü bunun en doğal hakları olduğunu ve eski Türk tarihinde de kadınların bu hakka sahip olduğunu ifade ederek sayfalarca bu konuyu anlatıyor. Yıl 1929 ve liselerde okuyacak olan çocuklar bu kitabı okurken o sayfaları okuyorlar. Ve 1930 yılında biliyorsunuz kadınlar belediye seçimlerine katılma hakkı elde ettiler. 1933 yılında kadınlar ihtiyar heyetlerine, köy ihtiyar heyetlerine seçilme ve o seçimlere katılma hakkı elde ettiler. Ve 1934'ün 5 Aralık'ında da kadınlar bu sefer milletvekili seçme ve seçilme hakkı elde ettiler. Yani aşamalı bir plan dahilinde kadınlar bu siyasi haklara sahip oldu. Efendim bugün diyor ki mesela bazıları, ya bu hakların hiçbir anlamı yoktur. Niye yoktur? Tek partili dönemde zaten seçim doğru dürüst yapılmıyor ki, yapılsa bile ya bu kadınların bu seçime girip girmemesi bir şey ifade etmez. Çok yanılıyorsunuz. Çok şey ifade eder. 1921 meclisinde erkek doktora muayene edilmesin denilen, peçe takması zorunlu olsun denilen, Kadınlardan bahsediyoruz bakın. Erkekler böyle bir egemenlik kurmaya çalışıyor kadın üzerinde. Ve nüfus sayımlarında bile sayılmayan kadınlardan bahsediyoruz. Ama ne yapıyorsunuz? Kadını eşit hale getiriyorsunuz ve siyasal katılımcı hale getiriyorsunuz. Tek partili olması ülkenin o dönemde çok partili demokratik düzene geçilmemiş olması kadının bu haklarını elde ettiği gerçeğini değiştirmez. Nitekim 1934 yılında, 35 yılında 18 kadın milletvekili meclise girdiğinde Türkiye Finlandiya'dan sonra en çok kadın temsiline sahip ülkedir. Parlamentosunda en çok kadın milletvekili bulunduran ikinci ülkedir Türkiye. Finlandiya'dan sonra 1935 yılında. Bu önemlidir. Bu sembolik adım Türk kadınının erkekle eşitlenmesi anlamına gelir. Dönemin tek partili olması bu gerçeği değiştirmez. 1946'da çok partili hayata geçildiğinde, 1950'de serbest seçimler yapıldığında ve Demokrat Parti seçim kazandığında o seçime kadınlar da girmiştir. Bu haklar sayesinde. Ve o haklarını kullanarak iktidarı değiştirmişlerdir Türkiye'de. Kadın erkek hep birlikte. Dolayısıyla bu tür safsatalarla bu kazanımın değeri etkisizleştirilemez. Siyasal haklardan önce medeni haklarını elde etti Türk kadını. Ve az önceki ifade bakın kime ait? En başta gördüğünüz şu ifade. Şu ifade. Evet. Kadının kurtuluş devrimi. Bu İsmet Paşa'ya ait bir ifade. Yazı benim yazım ama ben başlık olarak seçtim o yazıyı, Sözcü'deki yazılarımdan birine bunu. Kadının kurtuluş devrimi lafını kullanan İsmet Paşa, dönemin başbakanı. Ve siyasal haklar için bunu söylüyor ama bana soracak olursanız asıl siyasal haklardan önce 1926'daki medeni kanun çok değerlidir. Çünkü kadını her anlamda erkekle eşit hale getirmiştir. Yani evde kadın erkekle eşit hale gelmiştir medeni kanun sayesinde. Ailede, aile kurumunda kadın erkek eşitlenmiştir. Bu çok değerlidir. Mirasta, mahkemede, çalışma hayatında kadın erkek eşitlenmiştir medeni kanunla. Ve tek eşlilik kuralı getirilmiştir biliyorsunuz medeni kanunla birlikte. Ve 1934'teki siyasal haklarla birlikte medeni ve siyasal haklarına kavuşmuştur Türk kadını. Ve o sayede bugün Türk kadını üstüne de koyarak ne yapmıştır? Gerçekten çok özel bir yere sahip olmuştur toplum içinde. Ve Türk kadınının bugün sahip olduğu bu yer bütün İslam coğrafyasına özellikle örnektir, modeldir Türk kadını. Bu kazanımlarından geri adım atmaması gerekir. Şimdi bakın ben şöyle diyorum, İslam dünyasında kadın hakları adına ne görürseniz çoğu Türkiye'dedir. Türkiye'de kadın hakları adına ne görürseniz çoğu Atatürk'ün aydınlanma devriminin eseridir. Bu tarihi bir gerçektir. Bunun ötesinde söylenen her şey meseleyi çarpıtmaktan başka bir anlam taşımaz. Türk İslam dünyasında kadın hakları adına ne görürseniz hala çoğu Türkiye'dedir. Ne kadar gurur verici bir şeydir bu. Ne kadar gurur verici bir şeydir. Ve şu da başka bir gurur verici şeydir tabii. Türkiye'de kadın hakları adına ne görürseniz çoğu Atatürk'ün eseridir. Yani medeni kanundan tutun siyasal haklara kadar bunu söyleyebiliriz. Atatürk bakın ne diyor? Bugün bu kelimeleri, bu cümleleri duymaya ne çok ihtiyacımız var siyasilerden. Çıkıp söylesenize.
Oy zamanı kadınlardan oy istiyorsunuz. Boş vaatlerde bulunuyorsunuz. Dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Mustafa Kemal Atatürk. İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur. Mümkün müdür ki bu kitlenin bir parçasını ilerletelim de ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünü ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir cismin yarısını toprağa zincirlerle bağlı kıldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin? Teşekkürler kızım. Kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar ve erkeklerin geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir. Kadınlar toplum yaşamında erkeklerle birlikte yürüyerek birbirinin yardımcısı ve destekçisi olacaklardır. Bizce Türkiye Büyük Millet Cumhuriyeti anlamınca kadın, bütün Türk tarihinde olduğu gibi bugün de en saygın düzeyde, her şeyin üstünde yüksek ve şerefli bir varlıktır. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Cumhuriyeti kuran adamın kadınlar için söyledikleri bunlar. Olağanüstü gurur vericidir. Bir erkek olarak bu sözlerden ve uygulamalardan gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü insanlık onuruna yaraşır açıklamalardır bunlar. İnsanlık onuruna yaraşır haklardır verilen haklar. Ve bugün değeri daha iyi anlaşılmaktadır. Bütün dünyada değeri daha iyi anlaşılmaktadır. Şimdi bakın 1921 Anayasası. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Orijinal metin. 23 madde. Geçici bir anayasa. Şimdi bugün çok önemli, bazıları çok 21 Anayasası'nı öne çıkarıyorlar. Önemi nereden gelir? Rejim değiştirmiştir. Yani saray saltanatı yerine cumhuriyete geçirmiştir ülkeyi. Çok önemlidir bu bakımdan. Birinci madde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Ama egemenlik kayıtsız şartsız milletindir de milletin yarısının egemenliği söz konusu. Kadınların böyle bir egemenliği yok henüz. Atatürk işte az önce ifade ettiğim gibi bundan çok büyük rahatsızlık duyuyor. Ve 24 Anayasası'nda 10. ve 11. maddeye kadınlara da siyasal haklar vermek için öneri hazırlatıyor ama reddediliyor. Meclisin bu öneriyi reddettiğini gördük. Evet ve şimdi ne yapıldı? Önce Medeni Kanun yürürlüğe girdi. Sonra seçme seçilme hakkı yürürlüğe girdi. Bakın ülkenin dört bir yanında fabrikalar kuruldu 1930'lardan itibaren. Sümerbank fabrikalarının haritasını görüyorsunuz. 1983 yılına ait bu harita. Yani Sümerbanklar açıkken. Sümerbank fabrikalarının biliyorsunuz önemli bir bölümü dokuma fabrikasıydı. Başka fabrikalarda var ama çoğu dokuma fabrikasıdır. Ve bu dokuma fabrikalarında çalışanların büyük çoğunluğu da kadın işçidir. Mesela ben Nazilli Basma Fabrikası'nı incelediğimde şunu gördüm. 1940'larda özellikle fabrikanın %50'den fazlası kadın işçilerden oluşuyor. Kayseri'de yine benzer, başka fabrikalarda yine benzer. Yani kadın artık çalışma hayatındadır. Erkekle birlikte fabrikalardadır, okuldadır, iş hayatındadır. Şimdi bakın, kadının eğitimi çok önemlidir Cumhuriyet için. Haklar dedik ya, haklar bağlamında 1927 nüfus sayımına göre Türkiye'de genel okuryazarlık oranını görüyorsunuz.
Genel okur yazarlık oranı Anadolu'nun neredeyse tamamında işte %2, %3, %5, %8, %1. Batıya doğru geldikçe oran yükseliyor. Büyük şehirlerde gayrimüslim nüfus da bunda etkilidir tabii. Kadınlara bakalım. 1927 nüfus sayımına göre kadın nüfusta okur yazar oranı. 13 milyon nüfusu var Türkiye'nin. 7 milyonu kadındır. Tablo budur. Hani diyorlar ya harf devrimi oldu, bir gecede cahil kaldık. Kardeşim sen kimi kandırıyorsun? Tablo budur. Yıl 1927 nüfus sayımı sonuçları Bitlis. Kadınların okuma yazma oranı %0.13. Van %0.16. Amasya %0.22. Gümüşhane %0.37. Hakkari %0.50. Sinop %1.4. Kütahya 1.37. Bursa 1.15. Gaziantep 2.04. Ankara %5.44. Batıya doğru geldikçe birkaç ilde yükseliyor. Tekrar ediyorum, yine gayrimüslim nüfusun etkisiyledir. 1927'de kadının durumu budur Türkiye'de. 7 milyon kadın, toplumun yarıdan çoğu okuma yazma bilmemektedir. Baktığınızda tablo korkunçtur. Peki nasıl ayağa kaldıracaksınız? Nasıl cumhuriyet kuracaksınız şimdi? Muasır medeniyetler düzeyine nasıl ulaşacaksınız? Önce kadını okutmanız lazım. Cumhuriyetin en büyük başarılarından bir tanesi budur. Kız çocuklarını okutmuştur Cumhuriyet. Okutmuştur, eğitmiştir ve hayata kazandırmıştır. Yani eşitlik lafta kalmamıştır. Kız enstitüleri açmıştır bakın, kız enstitüleri. Niye kız enstitüleri açıyor? Çünkü geleneksel yapının etkisiyle o karma eğitim, Cumhuriyet karma eğitime geçmesine rağmen kız çocuklarının okuyabilmesi için, ayrıca yetiştirilebilmeleri için kız enstitüleri açılmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi Elazığ Kız Enstitüsü'dür. Ankara'dakini biliriz de Elazığ'dakini pek bilmeyiz. Ne kadar değerlidir bu? Şu tablodan hangi tabloya Türkiye bugün gelmiştir? Bu gerçeği görmeden, bu gerçeği inkar ederek Cumhuriyeti 2. yüzyıla taşıyamazsınız. Düşünce setlerimizi yok etmişmiş Cumhuriyet. Harf devrimi olmuş da biz cahil kalmışız, her şeyden kopmuşuz. Kardeşim her şeyden kopukmuşsun zaten. Hangi düşünce setinden bahsediyorsun? Cumhuriyet sayesinde düşünce setlerin açıldı. O setler kırıldı ve açıldı ve o sayede bugün belli bir noktaya geldi. Bakın Türk kadını millet mekteplerinde okuma yazma öğrendi. Türk kadını şimdi gördüğünüz bakın şu ilkokullar, ülkenin dört bir yanında böyle ilkokullar kuruldu ve kız erkek bu okullarda okudular. Okulların sayısı arttı 1923'ten itibaren, öğretmenlerin sayısı arttı. Köy enstitüleri kuruldu. Kız çocukları da alındı o okullara. Ve kadınlarımız çalışma hayatına girdiler. Okuyan kadınlarımız çalıştılar. İş hayatına atıldılar. Bakın burası Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün laboratuvarı. 1928'de kurulan Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün laboratuvarında çalışan kadınları görüyorsunuz.
Şimdi çalışan kadınlar ve seçme seçilme hakkını kazanan kadınları da göstereyim son olarak. 1935 yılında 18 kadın milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi ya. O kadınları görelim bakın. Samsun milletvekilimiz. Malatya, Seyhan, şöyle hızla ben size göstereyim. İzmir milletvekili, Kayseri milletvekilimiz, Konya, Ankara, Satı Kadın, az önce gördüğünüz, Bursa milletvekili, Edirne milletvekili, Türk kadınının yüksek hakkı, meclis kadınlara saylav seçmek ve seçilmek hakkının verilmesi hakkında teklifi 258 rey ile kabul etti. Ve 1935'te Dünya Kadınlar Kongresi'ni Türkiye'de düzenledi Dünya Kadınları, Dünya Kadınlar Birliği. Niye? Türk kadını seçme seçilme hakkına sahip olduğu için. Fransa'dan önce, İsviçre'den önce, İtalya'dan önce, Avrupa'da pek çok ülkeden önce Türk kadını bu hakka sahip olduğu için dünya kadınları Türkiye'ye geldiler. Ve Mısırlı kadın delege kendisiyle yapılan röportajda aynen bu cümleyi kurdu. Siz büyük şefinize Atatürk diyorsunuz, biz ona Ataşark deriz dedi. Neden Ataşark? Çünkü o aynı zamanda Doğu'nun atası. Hala Doğu'nun atası olmaya devam ediyor. Hala hak arayan, özgürlük arayan kadınlar Atatürk'ü kendilerine bayrak yapıyorlar, örnek alıyorlar. Bu çok önemlidir, çok anlamlıdır. Türkiye'nin hala model lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Dünyaya model önder lideri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bakın Türk kadınının kılık kıyafetine dokunmamıştır Cumhuriyet. Bir yalanı da deşifre edelim. Efendim kadınların çarşaflarını çıkardı, örtülerini çıkardı, böyle bir baskı kurdu. Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk kadınların bilinçlendirilmesini, bilgilendirilmesini, uygar yaşama uygun hareket etmelerini istedi. Bunun için mücadele etti ama kesinlikle kadınların kılık kıyafetiyle ilgili bir zorlama, bir kanuni yaptırım falan söz konusu değildir. Erkeklerdeki gibi bir şapka devrimi kadınlar için söz konusu değildir bakın. Bunun da altını çizelim. Yani toplumsal hayatta kadının kılık kıyafetinin değişiminin o zaman içinde mümkün olacağı düşünülmüştür ve bu konuda bir zorlamaya falan gidilmemiştir. Bakın Atatürk döneminde başörtülü olan kadınlar da vardır, başı örtülü olmayan kadınlar da vardır. Türkiye'nin böyle bir problemi yoktur o dönemde. Bu problem sonraki yılların sorunudur, problemidir. Bilinçli olarak ortaya çıkarılmış bir problemdir ve erkek siyasetçiler tarafından ortaya çıkarılmış bir problemdir. Evet, Mustafa Kemal Atatürk, Türk kadınına, Türk erkeğine her konuda örnek olmak istiyor. Uygar yaşamı tanıtmak istiyor ve şu fotoğraf bakın her şeyi özetler. O boş koltuğun öyküsü. Bununla ilgili bir tweet atmıştım, hatırlayanlar bilir. Ne kadar büyük anlam vardır o boş koltuğun biliyor musunuz? Bir düğün törenidir bu. O düğün töreninde o koltuk bilinçli olarak getirilir ve Mustafa Kemal'le fotoğraf çektirmek ister kadınlar. Siz buraya oturun derler. Mustafa Kemal Paşa o koltuğa oturmaz. Biz sizinle eşitiz der ve ayakta durur. Eğer siz de oturacaksanız oturarak poz verelim. Ama hayır, benim oturmamı istiyorsanız der, hayır ben sizden üstün değilim. Biz eşitiz der, koltuğu boş bırakır ve bu fotoğrafı verir. Şu ana kadar anlattığım her şeyi özetleyen bir fotoğraftır bu. O boş koltuğun öyküsü aslında Türkiye'deki kadın haklarının özetidir.
Değerli dostlar. Evet, saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Ve tabii şununla bitirelim. Kadının kazanımlarını koruması Cumhuriyet'in laik Cumhuriyet'in korunmasına bağlıdır. Yani laik Cumhuriyet varlığını koruduğu sürece kadınlarımız o haklarının üstüne koyarak geliştireceklerdir o hakları hatta. Cumhuriyetin laikliğinin korunması çok yaşamsaldır kadın haklarının korunması bakımından. Bunun da altını çizerek bitirelim. Çok teşekkür ediyorum. İmza, çok sağ olun, var olun. İmza etkinliği saat 2'de başlayacak. İnkılap Kitabevi standında orada buluşuruz gelirseniz. Teşekkürler, sağ olun.